Merhaba arkadaşlar. J I G dil kursları ile Almancayı ne kadar hızlı öğrenebileceğinizi tahmin bile edemezsiniz.
In die Stadt ya da in
Haydi, bunu değiştirelim.
Eine. Eine Stadt.
beş hafta içinde akıcı bir şekilde Almanca konuştuğunuzu, hayalinizdeki işi kaptığınızı ve Almanya'da yaşadığınızı düşünün. J I G dil kursları A birden C ikiye kadar tüm seviyelerde özellikle Türkler için hazırlanmış online Almanca kursları sunuyor. Kurslarımız hızlı, etkili ve yoğun hayatınıza uyum sağlayacak şekilde tasarlandı. Ama hepsi bu kadar değil. İş bulma, vize başvuruları ve hatta oturum izni konularında kapsamlı destek hizmetleriyle dil öğreniminin ötesine geçiyoruz. Daha ne bekliyorsunuz? Hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için J I G'le yolculuğunuza bugün başlayın. Break Time Watches. Daha fazla bilgi edinmek ve kaydolmak için J I G to World adresini ziyaret edin.